Bir insan Allah'tan neden korkmaz? Çok cevabı vardır. Ama en önemlilerinden bir tanesi, en önde gelenlerinden bir tanesi Allah'ın şu ayeti kerimesi bunu çok net ifade eder. وَلَا تَرْكَنُوا Hud suresinde. وَلَا تَرْكَنُوا meyletmeyin. İlellezîne zalemu zulmedenlere meyletmeyin. Onlara karşı bir ilginiz, alakanız, hoşnutluğunuz, örnek almaklığınız, sevginiz, muhabbetiniz, onlardan bahsetmeniz olmasın. Yani Allah buyuruyor ki, benim sevmediklerimle alakalı kalkıp da hayatınızın, konuşmalarınızın ekserisini onlar üzerine koymayın. Şöyle bir düşün bakalım. Sosyal medyada kime bakıyorsun en çok? O baktıkların Allah'ın hoşnut oldukları mı? Allah'ın metü sena ettikleri mi? Allah'ın razı olduğum kullar diye tarif ettikleri mi? Yoksa falanca filanca yıldız, falanca filanca bilmem ne, falanca filanca bilmem ne. Arkadaşlar, zulüm etmek demek sadece ayetteki ifadeyle kafirler değil. Kafirler zaten bu işin başında. Ama günahkar insanlara da meyletmek, onlara özenmek neticesinde Allah Celle ne buyuruyor? فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Size ateş dokunur. Allah'ın şu dünya hayatındaki ateşi nedir? Bir adamın. Şu dünyada Allah bir adamı azap ediyor. Onun azabı nedir biliyor musun? Allah'tan korkmamasıdır.